bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah diğer bir grupta günahlarını itiraf ettiler. İyi amellerle kötüleri birbirine karıştırdılar. Umuluyor ki Cenab-ı Allah onların da tövbesini kabul eder. Cenab-ı Allah şüphesiz ki gafurdur, rahimdir. Hazreti Ömer Efendimiz de kendisini bu kategoride değerlendiriyor. Bu ayet karşısında bizim durumumuz nedir? Siz de bildiğiniz gibi bu ayet-i kerime Tevbe Sure-i Cellesi'nde Ya tezirûne cüzün arka sayfasında. Orada iki ayrı zümre, iki ayrı zümre hususiyetleriyle anlatıyor. Zümrelerden bir tanesi içi başka, dışı başka. Hep böyle zevahiri kurtarma hesabına hareket eden insanlar. Tek hadise değil, onların bütün <laughs> hareketleri hep böyle zikzak. Merhum Necip fazlının ifadesiyle zıp orada, zıp burada. Kur'an-ı Kerim 5. cüzde ifade ettiği gibi müzebzebine beyne zalik. La ilahe ulay ve la ilahe Efendimiz de hadis-i şerifle meseleye vüzuh kazandırırken buyuruyor ki iki sürü arasında bir oraya bir buraya gelip giden koyun. Evet bir zümre öyle hep zevairi kurtarma peşinde. Mesela savaş olunca diyelim bunlar Uhud'dan da geriye çekiliyorlar. Ondan sonra diyorlar ki bu açıdan açığa genç insanların bu mevzudaki akıl mantık tanımayan heveslerine, arzularına uyuldu. Bunda çok strateji yoktu. Bir haşa ve yanlıştı. Çıkıldı buraya. Biz buna iştirak etmiyoruz diyorlar. Şimdi orası öyle bir makam. Orada öyle bir tezebzüp yaşıyorlar. Yani bir taraftan beraber görünüyor gibi ama fakat meselenin makuliyet ve mantıkiyetine itiraz ederek diyorlar çıkılmaması lazımdı. Bedir'de uzaktan seyrediyorlar, temaşe ediyorlar mesela. Hendek'te karşı tarafta dirsek teması içinde bulunuyorlar. Hep iltisak içinde oluyorlar. Tebuk'a da iştirak etmiyorlar. Yani görüldüğü gibi hadiselere göre bunlar da farklı tavırlar belirliyorlar. Sabit bir tavırları yok bunların. Ama boşluklar meydana gelince de izah edilemez yanlar. Bu defa mazeret döktürüyorlar. Yüzün başındaki ayete bakarsanız ya tedirune ile hüküm bi daracatum dönüp de siz tevhidten onlara geldiğinizde gelip karşınıza dikilecek size mazeret döktürecekler diyor. Bunlar işte o müzevzevin gürü. Kulla ta de ki, hiç beyhude mazeret beyan etmeyin. Bir mülaza ile değişik zamanlarda arz ettim. Bilerek kabahat işlemek bir kabahattır. Bilerek işlenen kabahati, onu mazur göstermek için gelip mazeret döktürmek, kabahati katlama demektir. Tövbe değildir o, çünkü orada farklı yalan söyleme var, hakkı batıl gösterme var, batılı hak gösterme var ve zevahiri kurtarma cehdi var. قُلْ لَا تَعْتَذِرُوا لَنُؤْمِنَ لَكُمْ Katiyen Allah Efendimiz'e diyor katiyen size inanmıyoruz. Niteki bu inanmayanlar belki sayıları yüze bali oluyor. قَدْ نَبَّعَنَ اللّٰهُ مِنْ اَخْبَارِكُمْ Sizin gerke, gerçekten bu mevzudaki sergüzeştinizi, düşüncelerinizi, tasarlarınızı Allah bize haber verdi. فَسَيْرَ اللّٰهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ Allah amellerinizi sizin görecektir muhakkak bir tarafta. Resulü da görecektir, gösterecek aynı zamanda. Fümme turadduna ile alimul gaybi ve Sonra gayb ve şehadeti bilen Allah'a reddi olunacaksınız. Onun huzuruna çıkacaksınız. O da hesabınızı görecek diyor. O sayfada ifade edilen şey Allah yaptığınız şeyleri görecek. Resulullah yaptığınız şeyleri görecek. Hiç beyhude saklamaya kalkmayın. Bu onlara ait bir şey oluyor ve aharun atarafu bi zunubim amelen salihan ve ahara seyyen asallahu en yetubu aleyhim minallahu ve rahim bazılarda var ki onlar güzel iş işlemelerine rağmen bir de işlerin içine bazen fenalıkla da katabiliyorlar işte Hilal gibi, Kâb ibn Malik gibi üç tane. Onların üç tane olduğunu Kur'an-ı Kerim tasrih ettiği için daha başkaları vardı demeye mezun değiliz çünkü sarı olarak diyor ki وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذ۪ينَ Haklarında verilecek hükmün geciktirildiği ileriye bırakıldı. Yani bir tedip döneminden geçirildikleri üç insan var. Üç tane açıdan açığa söylüyor onlar. Onların durumuyla alakalı o mesele biraz. Bu aharun ateraf bu Günahlarını itiraf ettiler. bin Malik kendi menkıbesinde de okuduğum gibi Cenab-ı Hakk'ın en büyük ihsanı bana doğru söylemek oldu. Bundan sonra da Allah ahdü peymanda bulunuyorum. Doğruluktan hiç ayrılmayacağım. Doğruluk benim vesile-i necatım oldu. Oysa ki diyor bana cerveze verilmişti. Günümüzdeki ifadeyle ele alacak olursak çok güçlü bir diyalektik kabiliyetim vardı benim. Ama öyle yapmadılar orada. Hata yapmıştı ve tarafı bizim obiyim. Günahlarını itiraf ettiler. İtiraf kelimesinin meseleyi ele alacak olursanız, itiraf mevzuunda o meseleyi bilme mevzuunda, evet ben böyle yaptım deme mevzuunda onu tabiatı haline getirdi ve tabiatını seslendirdi şeklinde anlamanız uygun olur. Halatu amelen salen ve Güzel işleri vardı. O güne kadar nice güzel işlere katılmışlardı. Hatta Uhud'da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek düştü demeden de ben hicap duyuyorum da o düşmez çünkü. Fakat o gün harbin şiddetinden, dehşetinden öyle bir hendi içinde tahassüm buyurmuşlardı. Orada ok yağıyordu, mızrak yağıyordu başından aşağıya. Çıkabileceği gibi bir hendekte de değildi. Görüp de Efendimizin elinden tutup çıkaran Kabe ibn Malik'ti ve Tebuk vakası da ondan sonra oldu. Şimdi onun o dönemde daha evvel ve daha sonra Bedre iştirak etmemişti. Mecburiyet yoktu o gün. Fakat Akabe iştirak etmişti. Çok önemli şeyler de bunlar. Nedense o gün işte kendi anlatıyor Seren Camesi'nde uzun boylu torunun ağzıyla anlatıyor. İştirak edememişti oraya ama günahını itiraf etti orada. İyiliği de vardı, fenalığı da vardı. İyilik, fenalık birbirine karışmıştı. Böyle anlaşılıyor ki o da onlara ait. Şimdi onun altında şu ayet geliyor. Elem ya'lemu enne Allah ve yekbalu tevbeten ibadî ve yekhudu sadakat ve enne Allah ve rahim. Öbürleri mazeret döktürüyorlar. Yaptıkları hiç güzel bir şey yok. Onlara Allah ve Peygamber bilecek derken tehdit mahiyetinde deniyor beliklerine de bunlara da deniyor ki ve kulli onlara söyle amel etsinler. Birer aksiyon adamı olsunlar onlar. Sadece inandık demekle kalmasınlar. İnanmış bir insan Tebuka ise Tebuka, Bedre ise Bedre, Uhud'a ise Uhud'a. Namaz deniyorsa namaza, zekat deniyorsa zekat, hac deniyorsa hacca, hicret deniyorsa hicrete neyse. Amel dediğimiz şey yani imandan sonra aksiyon bir Müslüman için çok önemli. Feseyir Allah orada şöyle diyor. Feseyir Allahu ve resuluhu vel müminun diyor bir de. Evet ya yani müminler hep haklarında iyilik biliyorlardı onunla. Allah biliyor zaten. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de Allah bildiriyor. Fakat yaptıkları iyilikler ve aynı zamanda irtikap ettikleri hata öyle açık öyle beyindi ki yapılan şeyler de biliniyordu. Öyleyse öyle amel ve davranışta bulunun ki Allah biliyor o meseleyi. Peygamber de biliyor ve müminlere de bildirecek diyor. Ne kadar siyaka uyuyor bu. Çünkü onun altında sayfanın en son ayeti ve akarune murcevne le emrillah imma yetu valim emma yuaz valim. Allah kim diyor. Şimdi bu meselenin bir yanı yani münafıklar için itizar mazeret döktürüp duranlar için Allah'ın beyanı öyle onlara tehdit. Belkiler gelince ümit kapısı açık. Belki ardına kadar açık. Onlar tövbe etmişlerdi. Allah tövbeyi kabul buyuruyor. Ameli salih işlemişlerdi. Ama salih amel içine bazı şeyler de karıştırmışlardı. Bu meselelerin bir yanı meseleyi ayet kelimelerle münasebeti açısından ele alıp faz edecek olursak bu iki şeyi birbirinden tefrik etmek lazım. İkinci mesele orada bunun altında da vakaruna mürcevne diyor orada. Vakaruna tarafı bir dunu bim. Vakaruna mürcevne ile emrille. Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, inayetiyle, ihsanıyla bunlar hakkında iyilik ümit edilir insanlar bunlar. Mesela ikinci şıkkına gelince وَاَخَرُونَ اَعْتَرَفُ بِذُنُوبِمْ خَلَطُ عَمَرًا salih وَاَخَرَسِيَّتْ Hz. Ömer Efendimiz'in kendisini bazı münafık emareleri ve alametlerinden dolayı münafıklar içinde bulunabileceği endişesi taşıdığı doğrudur. Ayşe validemiz de ondan. Da onlar gibi 5-6 tane önde gelen sahabi var. Münafık olma endişesini taşımışlardır. Münafık oldukları kanaatini değil, izanını değil, ben münafığım dememişlerdir. Acaba bazı emareler bulununca aynı kategori içinde mi müteala edilir? Endişesini taşımışlardır. Fakat benim tefsirlerde aklımda kalan, siyerde aklımda kalan şekliyle o ayeti kerime kendi hakkındadır diyen Hz. Ömer değil, Ömer bin Abdülaziz'dir. Kur'an-ı Kerim'den mesela diyor ki اِلَّا الَّذِينَ عَمَنُوا عَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَيَجَلُوا لَهُمُ الرَّحْمَنُوا İman ettiler, salih amel yaptılar. Allah onlara vüd ihsan etti. Arzda, semada sevgi vaz etti. Kendi kendine hasret diyor ki, nerede o, nerede ben diyor. Vel asrı innel insane lefî husrin illellezîne ve amelû salihati ve tevâsavu bil ve bil sabr. İman etti, amel salih yaptı. Hakkı tavsiye ettiler, sabrı tavsiye ettiler veya tavsiyeleştiler diyor. Yine diyor ki nerede o, nerede ben? Sonra bu akarun tarafı bir zunubim halat amelen salen bu akara buraya gelince numarası da durubu da bana çok uydu diyor. O numara durup bilinmiyor da ben öyle diyorum. Tam bana göre diyor bu. Bazen çirkin işler içine girme, bazen de tevbe etme, cenab-ı bulunma. İşte benim halim budur diyor. O zaman fenalıklarından dolayı gözyaşı diyor. İyiliklerinden dolayı da Allah'ın rahmetini ümit etme. Çünkü onlar hakkında Allah'ın rahmeti ümit edilir. Siyah sibak içinde mesele ele alınacak olursa. Bir üçüncü şık Ömer bin Abdülaziz sahibi fetvadır. Onun an zamanda Übeydullah İbni Abdullah İbni Utfe Reca, bunlarda da muallimleridir. Bunlar da bildiğiniz gibi tabiinin çok büyük imamlarıdır. Bunların elinde yetişmiş bir insandır. Kâbına ulaşılmaz bir insan. O böyle düşünüyor bu mevzuda. Mesela وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ ذَابَ وَالْفِظَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَ ف۪ي سَب۪ي اللّٰهَ وَشِرٌ بَعْذَابٍ Böyle mal biriktirir de şayet zekatını vermezse sağına soluna böyle kızdırılarak mühür olarak bastırılır yine. Yine Tevbe sures-i cellesinde dendiği gibi malum orada deniyor onlar Bunun gibi daha başka böyle münafıklar hakkında nazil olan ayetler hakkında böyle düşündüğü gibi o akharuna tarafı bidunu amelen orada da bizi çok alakadar eder diyor. Ebu Zer radiyallahu anh hazretleri de böyle düşünüyor. Sahabi arasında Ebu Zer gibi düşünen insanların sayısı az değil yani. Şimdi Cumhur'un görüşü değil diye siz o meseleyi objektif olarak aleme uygulamayabilirsiniz. Fakat herkes şahsa hakkında Ebu Zer'in dediği doğru olabilir. Münafıkları alakadar eden ayetler belli ölçüde bizi de alakadar edebilir diyebilirler. Dolayısıyla o Tevbe suresindeki ayette bizi alakadar eder diyebilir. Herkes kendi şahsı adına diyebilir bunu. Mesela sen diyemezsin. Abdurrahman işte bu ahirene tarafı bi dinub muhalata amelen salen, ve Tam bu senin fotoğrafın yani diyemezsin. suizan olur. Ne biliyorsun sen onun kalbini bilmiyorsun ki. Yarıp içine mi baktın? Bir kelimeyi i tevhid sermayesiyle Müslümanlığa iltihak eden insan için efendimiz bu tabiri kullanıyor. Ne biliyorsun? Kalbine mi yarıp baktın diyor. Öyleyse biz başkaları hakkında bu mevzuda hüküm verirken yarıp kalbine mi baktım mülazasıyla tir tir titremeli onların en küçük şeylerini bile çok büyük görmeliyiz. Bir kelime-i tevhid söylüyorsa La ilahe illallah Muhammedun Resulullah öyle halisane söylemiştir ki hani kurtulabilir onunla. Burada sizi dinlendirmek için bir hikaye anlatayım. Anlatmıştım. Evliya menkıbelerinde var malum. Ehlullah'tan bir tanesi bir yerden halkın bir bayram günü işte bir şölen neyse geçerken bir tanesi de cam cambazlıkta geziyor böyle İpi de ipi yukarıda tutmuş nasıl sonra da dengeyi kaybediyor ayağı kayıp baş aşağı aşağıya doğru gelirken içten öyle bir Allah diyor ki aşağıda palyaço duruyor göbekli bir adam bunun başı palyaçonun karnına geliyor onun karnı deriniyor bu kurtuluyor fakat düşerken öyle bir Allah diyor ki Veli de tam o esnada oradan geçiyor. O hak dostu şöyle diyor o esnada. Eğer hayatımda bir kere kelime-i tevhidi bütün meratibine riayet ederek böyle seslendirebilseydim ben de kurtulurdum diyor. Şimdi o önemlidir yani. Karşımızdaki insana bakarken kim bilir kelime-i tevhidi belki öyle seslendirmiştir ki onunla kurtulur. Ben de her gece yüz zekat namaz kılmışım, kurtulamayabilirim. Bir şey karıştırmışımdır. Kendim araya girmişimdir. Maddi manevi füyüzat hislerim adına döktürmüşümdür onları. Beklentilere bağlamışımdır. Cennet bile olsa öyle bir beklentiye bağlamak meseleyi doğru değildir. Bunun gibi ben kirletmişimdir amelimi. O o esnada, şimdi lemalardaki meseleye gelelim. Esbab bil külliye sukut ettiğinden onun nazarında kainatta hiçbir şey yok artık. Sadece Hz. Müsebbibül Esbab var. İşte öyle nuru tevhid içinde sırra hadiyetin zuhuruna bağlı bir kere la ilahe illallah demesi balığın karnında Hazreti Yunus Aleyhisselam'a necat verdiği gibi ona da necat verebilir. Evet. Şimdi burada da şunu anlayalım. Yani başkaları hakkında bu türlü mülazalara girdiğimiz zaman hep meselenin iyi yanından bakmamız iktiza eder. Mesela hani ateist olduğunu hep ısrar ediyordu. Fakat genel yumuşak halleri itibariyle hep aklından geçerdi. Derdim ki acaba bir fırsat olsa gitsem ben buna sen İmam Hatip'in orta kısmını da okumuşsun. Az buçuk bu meselelerin sende bir kalıntısı var. Gel bu inadı bırak yani vazgeç. Bunca şeyi elimin tersiyle itemem deme yani bunca basit şeyler yani elinin tersiyle itmezsen şayet çok önemli bir meseleyi elinin tersiyle ittiğinin bilmem ki farkında mısın? Cennet böyle çok ucuz şeye feda edilecek bir şey değil. Yani bir diyebilseydim hep içimde dert oldu. Şimdi bakarsınız adam o güne kadar yapmıştır da o gün giderken bir şey demiştir bilemezsiniz. Onun için biz ölüp giden insanlar hakkında hüküm vermiyoruz. Yani. Hele ehli imansa bu, namaz kılıyor, oruç tutuyor, hataları da varsa ve ahirun atarafu bi zunubim halata amela Bu söz o kendi hakkımızda düşünebiliriz. Falan. çünkü kalbimi ben çok iyi bilirim yani. Neyin içine ne hatlar karıştırdığımı ben bilirim. Neleri safi yani Rabbime sunduğumu bilirim. İbadeti taat yaparken de Rabbimle kendi arama girdiğimi çok iyi bilirim. Oysa ki kalbimle onun arasındaki şeyleri bertaraf ederek kalbi arızasız, hailsiz, perdesiz onunla buluşturma esastır. İsterseniz Frenkçe tabiriyle konsantre olma diyebilirsiniz buna. Bu konuda da bu mesele kişiyi şeyi birbirine karıştırmamak lazım. Alem için mülaza, müteala başka. Kendimiz için mülaza ve müteala başkadır. Kendimiz için hepimiz öyle düşünebiliriz. Zekatta cimrilik yaptık. Bu nifak alameti. Çünkü Kur'an-ı Kerim münafıklara ait onu söylüyor. Konuştuğumuz zaman sözün içine bir yalan girdi. Yine bir münafık alameti irtikab ettik. İşte Hazreti Ömer'in, Ayşe validemizin korkusu oydu. Mesela birine bir söz verdik, sözümüzden döndük. Derler ya Efendimiz üç gün beklemiş. Akif de bir gün müne beklemiş yani. Ve ömrün sonuna kadar da söz verdiği halde oraya gelmeyen o insanla konuşmamış bir daha. Vadinde hulfettiği için. Kendisine bir şey emanet edildiği zaman hiyanet etme. Her neyse o emanet yani. Alma, kullanma filan. Şimdi bağışlayan hiyanetin daniskası işleniyor böyle bir dönemde. Hafizan Allah bunun zerresini bile yaptığında insan endişe etmeli. Ben emanete hiyanet ettim. Hele bu millet malıysa affedilir gibi değildir bir ferdin malı olsa ben bir ferdin bazı kimselerin hakkı geçmiştir diye talebe arkadaşlarından beraber oturmuş yemek yemişiz. Ben belki fazla yemişim. Beraber peynir tulumumuz olmuş. Yemek yiyeceğim zaman oradan almış getirmişim ben. Belki hani o olsaydı önümüze koyacağı zaman daha az koyacaktı. Ben bu arkadaşlarım bulabildiklerimin hepsine gidip bunlara bin lira, iki bin lira, 3000 lira vererek hukuk geçmiştir, hakkını helal et dedim. Ama ben bunları biliyordum. Şimdi bir yerde ben devletten bunu yaparmışsam, topyekun bir milletten hakkını helal et deyip helallik almam lazım. Bir kaymakam, bir vali, bir hakim, devletten maaş alan, devletin işini gören insanlar, devlet malına hıyanet ediyorlarsa, bu umumun hukukunun taalluk ettiği bir meseledir. Dolayısıyla amme hakkıdır. Hukuk ifadesiyle ifade edecek olursak bu aynı zamanda Allah hakkıdır. Umum halk affetmeyince affedilmez o mesele. Nazik konular. Şimdi bu türlü şeyler iltikap eden bir insan kendinden endişe duymalı. Ben yoksa münafık mıyım? Endişe duymalı. İyi şeyler var. Ve ahirun atarafu bi zunubim halat amran salen ahira kendi hakkında rahatlıkla böyle düşünebilir. Böyle bir düşünme onu tövbeye sevk eder. Ve yapılmış bir kusur, bir kabahat varsa şayet, kusuru nefsini alma meselesi, başkaları hakkında onu kusur mülahazasından kurtarır. Böyle yararlı yanları var bunun. Tevbeye, övbeye, inabeye bizi sevk edecek şey de çok önemli bir sayıktır. Bu da Allah'ın ayrı bir lütfudur. Onu vicdanınıza duyurması, Allah'ın size ayrı bir lütfudur. Evet, ok düz giderse hedefe varır. Hedefinizi çok iyi belirleyerek, yayınızı iyi gererek düz gitmesini sağlamak lazım. Meselenin karambolaya tahammülü yoktur. Şans bir kere düşer insana. Bir kere yayını germe, bir kere okunu sadaktan alma, bir kere onu ya üzere yerleştirme, bir kere atma, bir kere hedefe ulaşma vardır. Burada kaybederseniz büyük buluşmada sık sık karşılaştığınız gibi acaba bir daha geriye dönme imkanı yok mu? Eksiklerimi telafi edeyim. Vallahi iyi bir insan olacağım. heyha heyhat lima tuadu. İn hiye illa ve ma nahnu bi Ne hayat hafife alınacak bir şey. Ne hayatın değerlendirilmesi ihmale uğrayacak bir şey. El emru ciddun. Mesela çok ciddi. Ya Rabbenâ'l kerem bizleri et muhterem. Dünyada hem uqvada verme gamı ele.